Arkadaşlar merhaba, herkese iyi akşamlar. Bugün sürücü scriptini kuracağız. Sürücü kursu scripti. Ee, hiç kurmadım daha önce, ilk defa deneyeceğim. Paylaşmadım dosyayı, daha paylaşacağım. Paylaşmadan önce kurulumunu anlatayım, sonra paylaşayım. Önce dosyamızı açıyoruz. Sürücü kursu dosyamızı. Admin klasörüne giriyoruz. Include'nin içinde bağlan P H P var. Bunu açıyoruz. Buraya MySQL database bilgilerimizi gireceğiz. Ama öncelikle ne yapıyoruz? Database, database'imizi oluşturuyoruz. cPanel'e giriyoruz arkadaşlar. Herkes nasıl girileceğini öğrenmiştir zaten, biliyordur. Bilmeyen yoktur. Buradan e, MySQL oluşturacağız database. Tıklıyoruz. Otomatik database oluşturuyor burası. Sürücü yazalım. Database ismimizi. Database username'imizi de u sürücü yapalım. Şifremizi yazalım. Standart şifremi kullanayım, her zaman unutuyorum sonra. Tüm yetkileri veriyoruz arkadaşlar. Sonra ileri diyoruz. MySQL'umuz oluşturuldu. Database name'i de oluşturuldu. Şimdi açtığımız bağlam P H P'ye buraya bilgileri giriyoruz. Burası localhost olarak kalıyor. Root kısmına database username'imizi oluşturuyoruz. Daha demin oluşturduğumuz. Neydi? Script u sürücü. Database name'imizi yazıyoruz buraya. Script sürücü. Şuraya da şifremizi yazıyoruz şu kısma da. Yazdık. Kaydediyoruz dosyamızı arkadaşlar. Kapatalım. Sonra geri geliyoruz. Klasörün içindeki dosyaları hepsini F T P'mize gönderiyoruz. Veri tabanını göndermemize gerek yok. Onu e, MySQL'da alacağız içeri. İçeri aktar diyeceğiz. F T P'ye atıyoruz dosyalarımızı. Yüklüyor. O yüklerken biz de cPanel'den P H P MyAdmin'e girelim. Database'imizi seçelim arkadaşlar. Ne koymuştuk? Script sürücü. Burada. Tıklıyoruz üstüne. İçe aktar kısmı var. Tıklıyoruz buraya da. Göz at diyoruz. Klasörümüzün içindeki veri tabanı dosyasının içindeki sürücü kursu S Q L dosyasını seçiyoruz. Ve git diyoruz. Başarıyla aktarıldı arkadaşlar içine. Şimdi dosyalarımızın yüklenmesini bekliyoruz. Evet arkadaşlar, yüklememiz bitti. Şimdi siteye giriyoruz. Ne yazmıştık? Klasör ismini M P üç portalı sürücü kurmuş, sürücü yazmışız. Deneyelim. Script nokta kim demolar M P üç portalı sürücü yazmışız. Evet, giriyoruz bakalım.
Hmm. Evet arkadaşlar, başarılı bir şekilde kurulmuş olarak gözüküyor. Bakalım hataları var mı? Bir test edelim bakalım. Bir test sürüşü yapalım. Neler varmış script'te. İletişim bölümüne bakalım. Evet, çalışıyor gayet. Hakkımızda bölümüne bakalım. Çalışıyor. Araçlarımıza bakalım. O da çalışıyor. Personelimize bakalım. Çalışıyor. Eğitimlerimiz. Bu da çalışıyor. Haberlere bakalım. Evet, çalışıyor. Galeride neler varmış? Bakalım. Bu da çalışıyor arkadaşlar. Acaba burada şey mi var ya? Buton vardı, göremiyoruz mu? Yok. Buton yokmuş arkadaşlar. Bu iletişim çok dandik durmuş bu şekilde ama. Ana sayfaya girelim bir daha bakalım. Tamam. Her şey çalışıyor arkadaşlar. Bir de admin sayfasına girelim. Yani görünürde her şey çalışıyor. Detaya girmiyorum. Detayları yazarsınız sıkıntı varsa forumda. Admin klasörüne girelim. Ne var? Bir şey yok. Bulamadık. <laughs> Evet. Niye böyle yaptı? Ha, yanlış yazmışız ya. Pardon. Sayfa sayfa gelmiş şeyin e, sonuna. Ondan böyle olmuş. Admin'i deniyoruz. Evet arkadaşlar. Admin paneline de girdi. Şifremizi yazıyoruz. Evet, başarılı bir şekilde giriş yaptık. Yönleniyormuşuz. Bakalım. Yönlenmedi hala.
Unutamam, unutamam. Kara sevda
Allah Allah. Heh. Çok şükür girdi arkadaşlar.
yaşamaksa yaşadım lakin
Bakalım. Sanırım yine saldırı var sitemize herhalde. Büyük ihtimal. Bana öyle geldi ama. Yokmuş.
pişman mıyım? Asla.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi her şey çalışıyor. Bu kadar. Script'i az sonra paylaşacağım forumda. İndirirsiniz. Herkese kolay gelsin. İyi akşamlar diliyorum.
Sevdim, evet.
Çok farklı oldu bu sefer ya. <laughs>